Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavada poğaça. Buyurun malzemeler. 4 su bardağı un, 1,5 su bardağı sütümüzü, ılıtmış olduğumuz sütümüzü ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Şöyle kenarlarına ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ. Ve en sonunda yarım paket yaş maya kullanıyorum. Önce bütün malzemelerimizi şöyle ahşap bir kaşıkla karıştıralım. Sonra elimizle yoğuralım. Şimdi elimizle yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şimdi yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu 15-20 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası geldi yarım saatte. Şöyle ahşap bir sofraya alıyorum. Böyle bir hamur kesme aparatıyla dilimliyorum. Yuvarladığımız poğaçalarımızı şöyle tencereye alıyorum. Poğaçalarımız hazır. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve 20 dakika kadar tencere mayası için bekletiyoruz. Dakikanın sonunda hamurumuzun tencere mayası gelmişti. Şimdi en küçük ocağımızda kısık ateşe alalım. Ve 20 dakika boyunca hiç kapağını açmadan pişirelim. Dakikanın sonunda tenceremizin kapağını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yağlı kağıdı kapatıyoruz. Üzerine böyle bir tabak koyuyoruz. Biraz çeviriyoruz.
Yağ kağıdımızı çıkarmadan 15 dakikada bu şekilde pişireceğiz. Dakikanın sonunda ocağımızın altını kapatıyoruz ve tenceremizin kapağını hiç açmadan soğumaya bırakıyoruz. Poğaçamız soğudu ve şimdi sunum için hazır. Buyurun dokusunu kontrol edelim. Bakın, hiçbir hamurlaşma yok. Gayet yumuşak. Evinizde fırınınız yoksa da böyle gayet güzel bir poğaça yapabilirsiniz. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.